Benim sorunlu çocuk olduğumu düşünüyorlardı. Olduğum kişi yüzünden.
Yani bunu hep söylüyorum ama uyumuyorum bazen gerçekten.
Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ama olmuyor. Olmuyor. Olmuyor.
E bize yapılan ortada. E nasıl olacak abi? Nasıl olacak yani? Ha bu kadar mı kolay ya? Nasıl abi ya?
Ama dedi sen bütün iyi özelliklerini çok kötü yerlerde kullanıyorsun dedi. O yüzden, o yüzden kötü bir insansın. Benim tam tanımımdır abi. Ben bütün iyi özelliklerimi cesaretli olmayacak yerde cesaretli olurum. Adaletli olmayacak, olmamam gereken yerde adaletli olurum. Tutamam kendimi. Huyumdur bu. Ben böyle bir adamım.
Ben yalnızız. Yalnızım dediğim zaman çok şey ifade ettim de çok anlamadılar. Arkadaşlar, eğer güçlü olmazsanız size herkes dokunur. Az dokunur, çok dokunur ama dokunur.
Çok şey konuşulabilir ama e, ayrılık böyle kelimelerle tarif edilmez. Edilemez zaten çünkü duyguların e, son noktası bu.
İlk defa sevilmediğimi hissettim. O çok kötü bir duyguydu, zor bir duyguydu. Alıştık sonra. Onunla da mücadele ettik.
Biz duygusalız, biz üzülüyoruz ve üzüntümüzü de belli edemiyoruz. Eve gidip bunu kendi kendimize yaşıyoruz. Yaşadığımız duygularla mutlu olalım, yaptıklarımızla mutlu olalım. Bunların mutluluğunu yaşayalım. <laughs> Biz yaşayamadık da onu söyleyeyim.